Sayın seyirciler, İstanbul Sütlüce'de geçtiğimiz hafta polis aracına yönelik bombalı tuzakla ilgili yedi kişi gözaltına alındı. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu faillerin yakalanarak saldırının aydınlatıldığını söyledi. Bu arada az önce saldırıya ait yeni görüntüler de basına dağıtıldı. A Haber muhabiri Emrullah Erdinç telefon attığımızda. Emrullah, neler aktaracaksın, sendeyiz.
Manuel, öncelikli olarak az önce senin de bahsettiğin gibi İstanbul Terör Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler bir Mart tarihinde yaşanan ve on beşi polis on altı kişinin yaralanmış olduğu saldırıyla ilgili olarak sekiz kişi gözaltına aldı ve bu sekiz kişi dün akşamleyin yapılan özel tim polislerin de katılmış olduğu operasyon sonrasında yakalandılar. Bu operasyon öncesine dair görüntüler ortaya çıktı. Bu görüntülere göre de polisler e, özellikle ana arterler dışında buldukları kameralardan yola çıkarak e, bu kameraların sayısını hemen verelim. üç yüz kırk kameraya saldırıdan sonra incelemeye aldılar ve üç yüz kırk kameradan yaklaşık dokuz yüz saatlik bir görüntü oluştu. Bu dokuz yüz saatlik görüntüyü de iki yüz polis inceleyerek saldırganların kimliklerini belirlemeye çalıştılar. Saldırganların kimlikleri e, P K K'ya e, ait, yasa dışı terör örgütü P K K'ya ait öz savunma birliklerine e, üyeydiler ve bu yine sekiz kişinin saldırı öncesi e, ve saldırı gününe dair görüntülere ulaşıldı polis tarafından. İşte bu görüntülerde özellikle e, bilindiği gibi saldırıda motosiklet kullanılmıştı. O motosikletin e, alınması yirmi sekiz Şubat tarihi itibariyle polisler tarafından görüntülerde tespit edildi. E, o görüntülerin alınması e, ve yirmi sekiz e, şu Şubat tarihinde E, bakıldığında motosikleti şüpheliler alıyorlar. Motosikleti aldıktan sonra da değişik güzel güzergahlardan giderek evlerine götürüyorlardı ve evde yirmi dokuz e, şu Şubat günü de, yani bir gün su sonrasında da yine keşif amaçlı olarak e, şüpheliler evlerinden yine motosikletle birlikte çıkıyorlar. Saldırının düzenleneceği olduğu Sütlüce'deki e, MÜSİAD ve AK Parti binalarının bulunmuş olduğu bölgeye kadar gelip bir keşif yapıyorlardı ve e, yine o görüntüler de polislerin tarafından e, ulaşıldı ve polisler bu görüntülerini inceledi ve son olarak polisin ulaştığı görüntülerde yine yine saldırganların saldırı gününe aitti. Özellikle bu görüntü çok ilginçti. E, bizim de izlediğimiz o görüntülere baktığımızda, şu anda ekranda olan görüntülere baktığımızda saldırganlar e, bomba yüklü motosikleti e, iki kişi tarafından arkadan iterek önce bir müddet e, taşıdıkları ve taşırken kendilerinin de tedirgin oldukları ve çalıştırmadan öncesinde de yine e, iki tane e, şüphelinin motor motosikletten uzak durarak e, motoru çalıştırdıkları ve motorun çalışmasından sonra da yine yaptıkları keşifler çerçevesinde İstanbul'daki mobese görüntülerine takılmamak için yaptıkları bir plan vardı. O planda e, yine az önce belirtmiştik, ana arterleri kullanmadan ara sokaklardan saldırı yerine gitmekti. E, ancak bu Başarılı olamadı. Şöyle başarılı olamadı diyebilir. Çünkü ana arterleri kullanmadan saldırı bölgelerine gitmiş olmalarına rağmen polis bu görüntülerin bütün hepsini tespit etti. Ana arterler dışındaki kameraları da kullanar. Kimi zaman benzin istasyonu e, kameraları, kimi zaman da bankaların güvenlik kameraları olmak üzere e, zamanda yolculuk yaparak saldırganların kimliklerini ve kullandıkları motosiklet üzerinde e, ki e, bütün isimlere ulaşmış oldu. Ve saldırı günü de yine e, görüntülerde gördüğümüz gibi e, şüpheliler o motosikleti saldırını yapacağı yere kadar bıraktıkları polisler tarafından tespit edildi. İşte bu görüntülerden, yani e, yaklaşık dokuz yüz saatlik görüntüyü izleyen iki yüz polis e, tek tek isimleri belirledi ve dün akşamleyin de özel harekat timlerinin de katılmış olduğu bir operasyon düzenlendi ve opera, e, operasyonda e, toplam sekiz kişi gözaltına alındı. Bu sekiz kişiyle birlikte yine e, T N T patlayıcı maddeler ele geçirildi. Bu T N T patlayıcı maddelerle birlikte olarak e, bir birlikte iki tane silah ve el bombası da yine polisler tarafından e, operasyon esnasında ele geçirilmiş oldu. Yani görüntülerde de göre, göreceğimiz gibi polis özellikle saldırı sonrasında yapmış olduğu çalışmalarda yine az önce de belirttik, üç yüz kırk kamera inceleyerek dokuz yüz saatlik bir görüntü elde ederek, elde eden iki yüz polis zamanla yolculuk yaparak şüphelilerin isimlerine ulaşarak e, saldırının arkasındaki isimleri belirlemiş oldu.